Evet dostlar, cümleten selamünaleyküm. Tiplere bak. Kardeşimgiller geldi. Bahçede ufak tefek iş yapıyoruz. Şu demirleri bu tahtaların arka tarafına alıyoruz. Yoksa burası daralıyordu. Biraz genişlesin diye. <laughs> İbrahim, arkanda iki tane Presa Canario ile çalışmak nasıl bir duygu? <laughs>
Gayet güzel. Tadını
Bak ha. Bak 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 kalesiye bak. Bak. Mesela kalesi kızanda, o yüzden böyle saldığım zaman ikisini gözümün önünden ayıramıyorum. İşte Presa Canario'nun bu şeye eğildiğin an sana gelecek bak. Ne gel dedim, ne başka bir şey. Hatta ona bakmadan eğildim. He kızım? Hale bak hale. Ayı da burada. Senin bebelerin mi olacak? Dikkat etmezsek. He? <laughs> Evet dostlar, bu kızanı boş geçiyoruz. Derimiz, tüyümüz bak. Tüy yapısını da göstereyim size. Böyle pırıl pırıl. Ha kalesi? Dur. Kaldır boynunu. Bak. Evet, albayımız da böyle bak. Bunu da yakından gösterelim. Evet dostlar, bu tüyler köpeklerin tamamen beslenme ve mutluluklarıyla alakalı bir durum. Şöyle yakından da çekeyim ki. Aga bu ne? <laughs> Alttan geliyor giriyor ya. Bugün neyi diyelim bize bak, köpeklerde beslenme olsun değil mi bugün? Tüy yapısı bak. Tüy bakısı, tüy bakısı ne lan? Sen tüy bakısı diye bir şey duydun mu İbrahim?
Tüy bakısı mı?
He?
O ne ya?
He?
Yo.
<laughs> Tüy yapısının değişik versiyonu.
He.
<laughs> Evet dostlar, şu gördüğünüz eşekler karışık besleniyorlar. Yani şöyle karışık. Bir kere kesinlikle günde 2 öğün. Ben günde bir öğün de denedim köpeklerime. Günde bir öğün verdiğim zaman hayvanlar aşırı tüy dökmeye başladı. Çünkü 24 saat boyunca mide boş kalıyor.
Hani biraz araştırdım. Arayan en azından araştırıp internette bulduğumu söyleyeyim size. Artık doğrudur yanlıştır bilemiyorum ama 24 saat boyunca köpeğin mide boş kalıyor. Köpek işte bütün duyguları boş mideyle yaşıyor. Ama işte heyecan, ne bileyim belki duruma göre korku, yoksa bile misal hani korku, üzüntü veya sevinç. Bütün bu şeyleri boş mideyle yaşadığı için mide aşırı şekilde bir asit salgılıyormuş. O yüzden de günde tek öğün bilmiyorum yani. Kimileri iyi diyor, kimileri kötü diyor ama ben kendi köpeklerimde gördüğüm günde tek öğün verdiğimde hayvanlar çok tüy döktü. O yüzden şu an günde 2 öğün, yani şu an bayağıdır günde 2 öğün besliyorum. Sabah akşam. Günde 2 öğünle de hiçbir sıkıntı yaşamadım hayvanlarda. Değil mi eşekler? Biliyorsunuz ben Kalesi'yi 5,5 aylıkken aldım. Albayı 6 aylıkken getirdik. Şimdi ikisini de yaşına kadar günde 3 öğün besledim. Mesela Duru da şu an günde 3 öğün besleniyor. Yaşından sonra da günde 2 öğün dostlar. Artı bu sadece kuru mama değil mesela. Köpeklere sürekli kuru mama yedirirseniz hani köpeğin bağırsak sistemini de mahvedersiniz. O da var işin içinde. Mesela benim bir arkadaşım var. O köpeğine bir çuval kuru mama alıyor. Kuru mamayla besliyor. O kuru mama bittikten sonra sanırım 10 gün falan demişti, öyle hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Burak hatta ismi. <laughs> 10 gün boyunca yaş besliyor köpeği veya barf besliyor köpeği. Ondan sonra tekrar kuru mama. Mesela onun da dediği güzel premium marka bir markayla besliyor. Köpeğin de koku falan. Bak gelme ya oğlum, çömeleceğim, yoruldum lan. Ben çömeliyorum, sizi çekeyim de git, niye geliyorsun? Premium markayla beslediğiniz zaman köpeğinize koku olmuyor. Gerçekten olmuyor. <laughs> Artık köpeğin tüy yapısı, kilosu, sağlığı, bütün her şeyi dengeleniyor dostlar. Ben kendim zaten hani karışık besliyorum köpekleri. İşte bir sebze falan, işte et bir şeyler haşlayıp veriyorsam ondan sonra kafama göre kuru mama. Ama bir kere mesela haftada 2 kere 3 kere yaş besliyorum köpekleri. Ondan sonra kalan kuru mama. Artık işte hani 2-3 yani dedi ya 2-3 gün öğün değil. 2-3 gün kuru yaş. Bak bak bak. Arife'yi gör de albay bayramı yaşattırmayacağım bu sene yapacak yani bu sezon. Öyle bir dünya yok. Kızım. Ne ayaksın sen ya? Hı? Bak hele şuna bak. Şöyle. Heh. Ne ayaksın sen? Çok sırnaşıyor be. İnsana çok geliyor.
Ha, şu taşlar maçlar hepsi ayarlanacak inşallah da. Hayır. Lütfen oğlum. Bak kıskandırma şunu bak. Ne kalesi? Hani kızım? Presagirl nerede? İçerideydi o. Vallahi video çektiğimi bilmiyor. Bilse hemen var ya. Hemen diyecek ben de geleyim. Dostlar tasma takılı boynunda ama bakmayın takılı olduğuna. Bak pili bitik. Dur. Gel bakayım bir albay. Şarj etmedik de. Bakayım. Bak kırmızı yanıyor. Normalde bip bip yapması lazım. Bir şey yaptığında ama hiç yapmıyor. Tiplere bak. Yani ne yapıyoruz köpeğimizi? Dostlar elimizden geldiği kadar premium mamalarla ve yaş kuru karışık. Yani kiminiz günde 2 öğün besler, 3 öğün besler, tek öğün besler bilmiyorum ama ben mesela onu bazen 2 haftada bir falan yapıyorum. Bir öğün boş geçiriyorum köpeğe. Sadece tek bir öğün veriyorum. O da hani midesi iyice dinlensin gibisinden. Yarım gün oruç. Ama onun haricinde dediğim gibi günde 2 öğün. Heh. Evet bakalım. Hadi bugünlük bu kadar olsun. Kardeşim şeyleri söktü. Biz yine kaldığımız yerden devam edelim biraz işe güce. Dostlar cümleten Allah'a emanetsiniz. Albayda durum mu? Heh.